Kendini yoksa sultan mı sandın? Seninki sade isim benzerliği Süleyman. Bu dünya kimseye kalmamış, hele bir düşün, niye sana kalsın Süleyman? Vur davulcu eline üşenme, hoppa! Çal zurnacı diline üşenme, hoppa! Yedin içtin afiyet olsun, neler gördün anlat bakalım Süleyman. Tepsiyi biraz bu tarafa gönder, müsaade et de bir tadına bakalım Süleyman. Vur.
Alo.
Alo, iyi akşamlar Rıza Bey.
İyi akşamlar. Nasıl? Uyumuyordunuz değil mi Genel Müdürüm?
Yok yok yok, uyumuyordum. Sohbet ediyoruz da sessize almıştım tam.
Ben biliyordum çünkü uyumadığınız, ondan geç saatler. Nasılsınız efendim?
Yok yok, ben uyumuyorum. Uyumuyorum Rıza Bey vallahi. Çok az uyuyorum.
Keyifler nasıl?
Keyifler de iyi Rıza Bey. Bir sorun yok. Her şey yolunda diyebilirim.
Bir yaramazlık var mı? Canınız sıkkın gibi biraz ama.
Yok yok yok. Yok, ondan değil. Bir yandan da gözüme gözyaşı damlası sıkıyorum. Lens taktığım için.
Ha, anladım.
Aynı anda iki işi yapmaya çalışıyorum da ondan Rıza Bey.
<laughs> Bu benim özel numaram. Bir tek sizde
Ha, onu kaydedeceğim. Kaydedeceğim şimdi, evet.
için. Tabii. Başka hiç kimse de yok.
Bu numara buradan konuşuyoruz, evet.
Oradan da ara sıra konuşalım da normal hal hatıra.
Ben de tabii. Ya, doğru.
Onu da şey yapalım. Hal hatır için normal.
Hı hı.
Ben rutin bazı şeyler için arayayım. Bunlar hani
Buna da yükleme yapabilirsin, şey yüklemesi.
bir ara bir yan yana gelip yine dertleşmemiz lazım.
Aynen öyle yapalım. Öyle yapalım.
Beyefendi gitti mi? Uçtular mı?
Gitti. Hatta bir yarım saat sonra falan iniyor herhalde.
Tamam, hayırlı. Şey zaten orada karşılayacak. O geçen seferki tabii.
Eder. Hı hı.
Serdar karşılayacak. Her şey orada organize bir şekilde. Sadece bekliyoruz. İnşallah 2 gün içinde de işlemler biter.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun efendim.
Her şey için.
Bunu bir kaydedin.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Tabii, kaydediyorum.
Bunu kaydedin. Yine yakından gelirim.
Hı hı.
Bu hafta sizi bir ziyaret ederim. Vaktiniz müsait olursa eğer.
Olur, olur, olur.
Bir görürüm de sizi de özledim. Çok özledim.
İnşallah görüşürüz abi.
Var mı bana bir emriniz?
Estağfurullah. Sağlığınız, sıhhatiniz.
Sağ olun efendim.
Bir de önümüzdeki 3 gün içerisinde bir 350 dolar falan gaz parası ödeniyor.
Buyurun.
Onu da bir bilginiz olsun. Yani hesaplara geçiyor. BOTAŞ ödüyor, hesaba geçiyor.
Güzel oluyor. Zaten bize gelecek.
Evet.
Bugün geldi bir 40 falan galiba.
Geldi, geldi, geldi. 43'ü geçtik.
Bir
Bir 7 falan da yarın geçiyor herhalde.
20 daha var. 20 daha var.
Evet.
20-25 daha var. Geliyor. Ben hani şeydim ya, hastaydım. Boş bir şey durdurmuştum biraz.
Evet, evet.
Askıya almıştım. Ve biraz toparlandıktan sonra başladık gene.
Evet.
Tam gaz devam ediyoruz Allah'ın izniyle.
Öbürlerine de öbür şeye, yurt dışı olan büyük firmalara da ekstra koşullar getirdim. Ekstra ağır yük bindiriyorum. Ödemiyorum paralarını. Haberiniz olsun yani.
Bu demir inşallah açılırsa o çok iyi olur ya.
Uzak yapıyorum. Heh, heh. Evet. Onu bekliyoruz işte.
Gerçi iyi mi olur, kötü mü olur çok da bilmiyorum. Yani orasını kestiremiyorum.
Yani işte çarşamba günü az çok rengi belli olacak abi. Onu söyleyeyim. Çarşamba günü ben size abi alo derim. Gerekirse eğer yerinizde olursanız da yüz yüze de konuşuruz ondan sonra.
Peki. Gelirim bile. Tabii mi? Tamam.
Tamam.
Tamam peki efendim.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Size hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı geceler diliyorum.
İyi geceler efendim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Hoşça kalın.